Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayında bu dede 76'lık hırs küpü yeniden aday olursa eğer ve Allah korusun tahtaya vuralım, tahta, demir ne varsa her şeye vuralım artık, hangisi varsa vuralım her şeye. Bu adam seçilirse bak yemin ediyorum yapacağım iki şey var. İki şeyden biri tercih edeceğim. Bir, Allah belanızı versin deyip gidip AKP'ye oy vereceğim. <laughs> İki, işi gücü bırakacağım. Gideceğim ya bir sahil kasabasına ya da belki hatta memleketi terk edeceğim. Ya bak Kılıçdaroğlu seçilirse kurultayda benden kurtulma şansınız var. Kurultayda Kılıçdaroğlu seçin, ben gidiyorum kardeşim. Vallahi bak bir daha beni kimse göremez. Memleketle ilgili bütün umutlarım, her şeyim biter. Yani Kılıçdaroğlu CHP'nin başına bir daha seçilirse bak aha, yaparlar ya böyle. Yemin ediyorum bak, yemin ediyorum. Memleketi terk edemem. Çok seviyorum memleketi ama yayıncılığı, gazeteciliği, her şeyi bırakırım. Bak bir giderim bir kıyı kasabasına, bir olta alırım. Kafama da bir huni koyarım, balık tutarım. Yemin ediyorum ki Allah muhafazaya, Allah'ım sen yazdıysan boz.